Evet arkadaşlar, bugün size kostümün nasıl yapıldığını göstereceğim. Hangi hmm, şunu göstereyim. Ha. Öncelikle buradan şunu seçiyorsunuz, şunu seçiyorsunuz. Olmazsa da başka kostümlerde göstereceğim. Bunu seçiyorsun. Yok, bunu seçmiyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz değil mi? Evet ya, bunu seçiyorsunuz. Dur. Büyülü ayak izleri seçiyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra bir bak. Heh. Lan gene sıfırlandı bir şey. Heh, bir şey olmaz. Ondan sonra ateş baget ekmek seçiyorsunuz. Bunlar sıfırlandığı için gene yapacağım. Ondan sonra kafa bölümünden bir daha bak ne? Ha. Ondan sonra kraliyet tacını seçiyorsunuz. Ondan sonra vampir kafası, kürdan. Hı. Hı. Ha, ha. Ha. Hemen yapayım gene. Ee, ondan sonra lan. Ben de hep unutuyorum ya. Kürdan, vampir, kraliyet tacı. Buraya geç. Bu, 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 bu. Buraya, buraya geç. Buradan da ana hatların üç levelini seçiyorsunuz. Burada da kırmızı ayı seçiyorsunuz. Gövdelerden hasarlı pelerini seçiyorsunuz. Onun dört leveli miydi lan o? Ha yok. Balon değilmiş. Bak, eldivenleriymiş. Ve şu anda aynısını yarattım gibi ama sanki bir eksiklik var.
Sanki bir eksiklik. Aha evet. Bir tane eksiklik var. Bu eksiklikle kovboy çizmesi ve kostüm oldu. Ve kostüm olmuştur. İnşallah doğru yapmışımdır. Kostüm. Lan! Şikasını yapmamışım. Altın şika. Tamam. Şimdi şunu sil. Ve bunu da geri. Şu anda aynısının olduğunu düşünüyorum. Ve kostüm bu kadardır. Bazılarında da, da mesela şunlar çok efsane bir şey falan olmadığı için öbür kostümü kostümü yapacağım. Bu kostümümde aslında bu kostümü Meta'nın kostümü. Metan. Aslında dur bir dakika. Hatta dur öbür kostümü göstereyim. Öbür kostümüm de bu arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağım. Bubble kafa, kazma, kurbağaları, kuru çalılar, büyür ayak izi, spor araba, birim time İnşallah düzgün okuyorumdur. Gökşen yolları, evcil hayvan Violette, ondan sonra da panda, evet pandaymış. Ondan sonra da dördüncü level balon, kaslı vücut, vücut. Ondan sonra tabii ki de en sevdiğim kedi kafası. Çünkü ona milyonlarca dolar vermiştim. Yani burada burada kovboy çizmesi, Hasarlı pelerin. Madenci mandarası. Ondan sonra bubble kafayı takmış mıydım lan ben? Ya takmamışım bubble kafa. Aynısı gibi. Gibi. Bir bakayım. Bir de şuna bakayım. Bir bir şey eksikti. Baştan yapacağım. Kedi kafası, bubble kafa. Hemen şuraya geçin. Hasar peri madenci bandası. Dördüncü var balon. Kaslı vücut. Baba çizmesi. Aa, şey eksikti. Ana hatlar. Ana hatlar üçüncü level. Panda. Bu, şu. B. B. Bu, bu. Şika. Şika'da deri. Bak. Evet, bir dakika. Evet, biraz da parlaklığı arttı bunun. Tablet yani. En son burada bubble Chica. Bubble kafa demiştim ben bunu herhalde bir kere. Ee, kazma bitti gibi sanki. Aa, değil mi? Bitti gibi. Evet, bu kadardı. Videomuzun sonuna geliyoruz. Ama çok iyisi sonra da şunu sileyim. Ve şöyle geçeyim. Neden? Çünkü kıyafeti paradan al var. Oh yeah. Bunun ikinci partisi de gelebilir. Bölümü de olabilir. Bir ön kostümlerimi de öyle yapabilirim arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bu tarz içerikler için abone olun, like atın ve görüşürüz.